Değerli arkadaşlar, Hollandaca Öğreniyorum kanalına hoş geldiniz. Bugün yine sizlere Hollandaca en çok kullanılan günlük hayata dair ifadeleri, söylemleri, cümleleri sunacağım. Hazırsanız buyurun birlikte başlayalım. Hollandaca öğreniyorum dedik. Ik kan niet meer verder. Ik kan niet meer verder. Arkadaşlar burada verder daha ötesi, daha uzağı, daha ilerisi anlamına geliyor. Meer burada fazlalık katıyor. Cümle şu şekilde, şu anlama geliyor. Daha fazla ileri gidemeyeceğim. Ama ne ile ilgili? Bir şeyler yapma ile ilgili olduğu için daha fazla yapamayacağım anlamına geliyor. Zaten ik kan yapabilirim, ik kan niet yapamam. Meer daha fazla, verder ötesine. Yani daha fazla yapamayacağım. Sorry, ik kan niet meer verder diyebilirsiniz mesela. Bir başka ifadeye geçelim. Ik ben telefonisch bereikbaar. Bereikbaar ulaşılabilir demektir arkadaşlar. Ik ben telefonisch bereikbaar. Bana telefon ile ulaşabilirsiniz anlamına geliyor. Ya da ben telefonda ulaşılabilirim. Burada bir edilgenlik pasif hali de var arkadaşlar. Bereikbaar ben ile kullanıldığı için bir nevi şimdiki zamanın voltooide tijd hali demeyeyim de yani böyle bir pasiflik var, bunu bilmeniz yeterli. Ik wil ook meedoen vandaag. Burada meedoen scheidbare werkwoordumuz var arkadaşlar. Ayrılabilen bir fiildir. Doen yapmak, meedoen birlikte ile yapmak anlamındadır arkadaşlar. Ik wil, ben istiyorum. Ook, de, da, ben de istiyorum. Neyi? Meedoen, birlikte yapmayı. Ne zaman? Bugün. Bugün ben de katılmak istiyorum anlamındadır. Yani doe je mee? Bana katılacak mısın? Anlamına geldiği için ik wil ook meedoen, ben de katılmak istiyorum anlamına geliyor. Bir başka soru haline bakalım. Mag ik meedoen? Ben katılabilir miyim? Katılmamda bir sakınca yok değil mi gibi. Mag ik meedoen? Oyun oynayan arkadaşlarınıza, iş yapan arkadaşlarınıza, bir şey yapan arkadaşlarınıza ben de katılmak istiyorum, ben de yapabilir miyim demek isterseniz bu soru soruyu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Hollandaca öğreniyorum. Devam edelim cümlelerimize. Wij moeten hier weg. Weg burada yola düşmek, gitmek anlamındadır. Günlük konuşma dilinde bu şekilde kullanılırken bir de resmi ifadesi var. Ona az sonra bakacağız. Buradan ayrılmamız gerek. Wij moeten hier, hier bura arkadaşlar, bura, burası, burada. Wij moeten gitmemiz, yapmamız, etmemiz lazım demek derken moeten burada zorunluluk bildiriyor.
Wij moeten hier weg. Buradan ayrılmamız gerek. Bunun formal yani resmi hali, kağıttaki hali, devletin kullandığı resmi dildeki halinde ise verlaten kullanılır arkadaşlar. Ama günlük konuşmada unutmayın weg daha çok kullanılır. Wij moeten hier verlaten. Bakın arkadaşlar, laat terk etmek. Tamam mı? Laat me alone, e, laat me alleen derler değil mi? Beni yalnız bırak. Ver burada uzaklılık ifadesi anlamına geldiği için verlaten uzağa düşmek. Yani buradan uzaklaşmak, burayı terk etmek. We moeten hier verlaten. Bizim buradan ayrılmamız lazım, terk etmemiz lazım. Leuk je te ontmoeten. Leuk, ne hoş. Je te ontmoeten. Seninle buluşmak, tanışmak. Yani tanıştığıma memnun oldum. Dit is leuk je te ontmoeten. Seninle tanışmak hoş, güzel gibi. Hollandaca öğreniyorum kanalındasınız arkadaşlar. Birlikte günlük hayata dair cümleleri öğreniyoruz. Hou jij van voetballen? Hou jij van voetballen? Futboldan hoşlanıyor musun? Futbolu seviyor musun? Unutmayın ki, yani hatırlayın ki şunu. Ik hou van jou dediğimizde senden hoşlanıyorum, seni seviyorum anlamına geliyor. Aynı şekilde sevmek, hoşlanmak hou jij van şeklinde kullandığımızda hou jij van voetballen? Futbol oynamaktan, futboldan hoşlanır mısın? Futbolu sever misin diyoruz. Wil je met mij voetballen? Benim ile arkadaşlar. Unutmayın birlikte mij ile ise met. Benimle futbol oynamak ister misin? Buradaki istemek yardımcı fiilimiz willen'dır arkadaşlar. Willen. Je için soru haline bürünmüş şeklinde will olur. Wil je met mij voetballen? Benimle futbol oynamak ister misin? Ik was mijn gezicht. Wassen fiili arkadaşlar yıkamaktır. Ik was mijn gezicht. Ben yüzümü yıkarım ya da yıkıyorum. Peki afwassen ne arkadaşlar? Afwassenmachine bulaşık makinesi demektir. Ik was mijn gezicht, yüzümü yıkıyorum. Ben yüzümü yıkıyorum demektir.
Sevgili arkadaşlar, Hollandaca'da parçadan bütüne doğru ya da cümle bütünlüğü içerisinde günlük hayata dair ifadeleri öğrenirsek konuşma sorunu aşağı yukarı ortadan kaldırılmış oluyor. Ik wil graag met je praten. Burada wil graag isterim anlamına geliyor. Ik wil graag, ben isterim, hoşuma gider. Met je, seninle. Ne yapmak? Praten, konuşmak. Demek ki buradaki je praten tamamen fiilden isimleşmiş hali, yani konuşma gibi. Yani seninle konuşmaktan hoşlanıyorum diyoruz ya, işte böyle bir şey. Ik wil met je praten. Seninle konuşmak istiyorum. Wat is jouw naam en achternaam? Bu arkadaşlar hoe heet je, yani sen kimsin ifadesinin resmi hali. Senin adın ne, soyadın ne? Achternaam, soyadı, naam, isim. What is jouw naam en achternaam? Adın ve soyadın nedir? Hollandaca öğreniyorum kanalındasınız arkadaşlar. Cümlelerimize bakmaya devam edelim. Waar kan ik een taxi vinden? Arkadaşlar vinden burada bulmaktır. Vinden, vonden bulmuş olmaktır. Gevonden ise bulundu anlamına gelebilir arkadaşlar cümlenin pasiflik durumuna göre. Nerede taksi bulabilirim? Waar kan ik taxi vinden? Bakın arkadaşlar. Ik ben op zoek naar een taxi. Ben bir taksi arıyorum dedik. Waar kan ik een taxi vinden ise ben taksiyi nerede bulabilirim demektir. Kunt u dat alsjeblieft ya da alstublieft herhalen? Arkadaşlar alsjeblieft olsaydı Y olurdu T ile U arasında. T ile U yerine. Ama alstublieft Ü oluyor. Saygı babında olduğu için kunt u dat alstublieft herhalen? Bunu lütfen tekrar edebilir misiniz demektir. Diğer cümlemize geçelim. Wat kost dit per stuk? Per stuk her bir adet, her bir tane için. Dit per stuk ise bunun her bir adeti için. Wat kost ne kadardır? Yani bunun tanesi ne kadar? Wat kost dit per stuk? Her bir adeti ne kadaradır? Kaçadır? Fiyatı ne kadardır gibi.
Nederlands leren olarak da bilinen Hollandaca öğreniyorum şeklinde yazdığım başlık aynı zamanda kanalımızın da ismidir. Mag ik een glas water? Glas bardak demek. Water su demek. Een glas bir bardak. Mag ik edinebil, edinebilir miyim? Alabilir miyim? Aslında cümlenin uzunu şu şekilde. Mag ik een glas water nemen, halen, pakken, willen. Ama kısaltılmış haliyle yardımcı fiilimiz olan mag ana fiil bu durumuna dönüşmüştür. Ik begrijp het niet. Kunt u helpen? Kunt u me helpen arkadaşlar olacak aslında orası. Ik begrijp het niet. Ben anlamıyorum. Bana yardımcı olabilir misiniz? Kunt u me helpen? Ü'den sonra me yani beni, bana zamiri geliyor. İyilik zamiri arkadaşlar, unutmayalım beni, bana. Hoe gaat het met jou? Hoe gaat het met jou? Hoe nasıl, gaat gidiyor, gider, het o, met jou. Seninle durum nasıl gidiyor? Yani nasılsın ya da nasılsınız? Aslında met u olsaydı nasılsınız olurdu. Hoe gaat het met u? Nasılsınız? Hoe gaat het met jou? Nasılsın? Bir başka cümlemiz. Kun je dat langzaam herhalen? Alsjeblieft. Bakın arkadaşlar alstublieft demedim, alsjeblieft dedim. Y olduğu için alsjeblieft. S, J bir araya geldi mi Ş olur arkadaşlar. Ayşe gibi hani ice cream ya da işte dondurmanın şey hali Hollanda'sı Ayşe. Orada da S, Y var arkadaşlar. Bunu yavaşça tekrar edebilir misin? Kun je dat langzaam herhalen alsjeblieft? Ik ben op zoek naar werk. Ik ben op zoek arkadaşlar, ben arıyorum. Naar werk, işi. Ik ben op zoek naar een werk diyebilirsiniz. Ben bir iş arıyorum ya da iş arıyorum. Ik ben op zoek naar werk. Ben iş arıyorum. Succes voor jou dersiniz. Başarılar dilerim sana. For verder. Gelecek için, ötesi için.
Hoeveel minuten duurt deze busreis? Busreis otobüs, otobüs yolculuğu demektir. Hoeveel minuten ne kadar dakika, kaç dakika, duurt sürer. Deze busreis bu otobüs yolculuğu kaç dakika sürer ya da kaç dakika sürüyor? Hoeveel minuten duurt deze busreis? Bu otobüs yolculuğu kaç dakika sürer? Kan ik met een kaart betalen? Hani e, pin betalen da diyebilirsiniz burada arkadaşlar. Kaart betalen da. Kaart betalen'ı daha çok Belçika'da kullanıyorlar. Pin betalen ise Hollanda'da kullanılan bir dildir. Kan ik met een pin betalen ya da mag ik pin betalen? Pin ile ödeyebilir miyim? Ya da kan ik met een kaart betalen? Kartla ödeme yapabilir miyim demektir. Evet arkadaşlar, bugünkü günlük hayata dair cümleleri de öğrenmiş olduk birlikte. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki ders videosunda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Tot volgende les.